Ne dersiniz? Sorumu sormak istedim. Eee, Muriçi Fenerbahçe'de de forma giyen, yani Rizespor'da tabii Rizespor'da oradan da Fenerbahçe'ye transfer oldu. Oradan Avrupa'ya açıldı. Önemli bir futbolcu, Kosovalı, e, santrafor. Hı -hı. E, İspanya'da çok umduğunu bulamadı. Tekrar dönmek istiyor. Bu menajerler bazen oyuncularla mutsuzluklar yaşanabiliyor ve takımdan ayrılmak istiyorlar. İşte Beşiktaş'ta Rafa Silva örneğinde olduğu gibi. Hı, -hı. Burada veya da, Icardi. Ama ona da geleceğim ama. Evet, Buyurun. Icardi'de de benzer evet. şeyler var. Yani futbolcularla kulüpler bazen hocadan kaynaklı, yönetimden kaynaklı ya da oyuncunun kendi şahsi düşüncesinden, Ailevi. ailesinden Hı -hı. kaynaklı olabilir. İşte Icardi'nin de kız arkadaşının İtalya'da yaşamak istediği. O yüzden İtalya merkezli bir yeni transfer Hı -hı. politikası Hı -hı. üzerine yoğunlaştığı söyleniyor. Şimdi... Bu isimler de önemli. Neden önemli? Çünkü ara transfer yaklaşıyor. Hı hı. ve Ara transferde kadrolara takviyeler gerekiyor. Bu hı hı. uzun periyotta, zorlu periyotta bu ortaya çıktı. Kulübeler boşaldı. Hamle oyuncuları anlamında hocaların eli zayıfladı. E, bu hamleler e, takımları güçlendiriyor. Bir sene önceye gidelim. Geçen sene bu dönemlerde Galatasaray çok sıkıntılıydı. Hı hı. Buna benzer kadrolar alması yaşanmıştı. Ara transferde Altısı ilk 11'de oynayacak 7 transfer yaptı. Ve orada transferler Galatasaray'ı toparladı. Şampiyonluk yarışının içinde tuttu ve zirveye yerleştirdi. Üçü üst üste 3. şampiyonlukta bu ara transferlerin önemli katkısıyla gerçekleşti.